Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale, kuzenle Clash Royale oynayacağız. İkili klasik 2-2 ve davet ettik ve ilk maçımıza başlıyoruz. Biraz oyunun sesini kısalım, çok ses var. Oo, fırın biraz yalnız bıraktım ama. Kuzen ne yaptın kuzen? Balıkçı var adamda. Bu okçu var. Oo, varili çok kötü attık. Son anda tuttuk ha. Lan nasıl değmedi o? Şöyle bir şövalye yetiş. Tamam. Kuzen tut orayı kuzen. İksirim yok kuzen. Koçbaşı ya. Mega'yı bırakma. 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 İnşallah kuzen beni... Aynen aynen at orayı. Lan nasıl değdi o? Gösteriyorum, fırını bırak fırını. Fırını bırak. Ha ha aynen. Koçbaşı destekli. Evrimli okçu. Gitti boşuna ama evrimli okçular. Olsun. Bas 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 bas. Cellat'ı arkadan bas ya. Yok basma ya. Mega'yı bitir. Boşuna harcadım kuzen, ne yaptın? Arkada fırını çıkıyor. Kuzen.
Çok fena girdi. Cellat orayı değil. Sol taraftan bırakıyorum. Bence de sol taraftan bırakırsa. Ama köprüden bıraktım hata oldu. Bir okçu var. Ay evine bıçağı nasıl tuttu? Lan cellat kuleyi aldık. Boş boş yere bırakmıyorlar. Öyle. Şövalye ama ben büyü almamışım iki desteği ya. Desteği değiştirmek lazım. Evet, rastgele basıyoruz. Her şeyi. Bas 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 bas. Bas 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 kuzen bas. Cellat vuruyor. Deste benim çok kötü ya. Desteği değiştirmek lazım olsa hatta olmuyor. Şöyle bir emot. Siyok'un emotu. Arkadaşlar ben bir desteği değiştireyim. Desteği büyü almamız şart. Okları alacağım. Ondan sonra kartopu mu? Buz ruhu. Bence şövalye yerine buz ruhu. Abi güzel deste şimdi. Güzel pek kalmış ama pek onun aynı oynadığı desteği alabilirdim ama. Şimdi arkadaşlar ikinci maça geçiyoruz. Arkadan bir oklar. Okları yanlış attım ama bu neyse. Kuzen Pekka Pekka. Kuzen ne yaptın? Aynen aynen Pekka Pekka aynen. At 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 at. Dur megayı basayım. Kuzen çok güzel bastı ya. Buzları boşaltmadan şurayı bir temizlememiz lazım varilli. Adamlar çok iyi savundu ya. Kuzen geliyorlar. Şöyle şurayı. Atıyor atıyor. Şöyle okçuları ayıralım. Bol şans diyelim mi?
Kuzen bas bas bas. Mega şövalye yok, cellat. Cellat cellat cellat. Alırız onu. Lan. Lan buz ruhu tam bize şey ne yapıyorsun ya? Kuzen iksirim yok ya. Yok başı. Arkadan destekliyor çok başarılı. Böyle bir oklar. Kuzen at at at. Alev topun var mı? Şunu bir keselim. Bence ikimizin oynadığı desteği alırsak kazanırız gibi. Oklarım yok ki. Arkadaşlar el gitti. İkinci kaybedişimiz olabilir mi? Fırını arkadan bırakalım ki ateş ruhu daha çok çıkarsın. Ve kuleyi aldık. Helal be koçbaşı. Valkürleri kesmeye. Koçbaşı da şöyle kesmiş. Arkadan. Kuzen bas bas bas. Mega'ya attım oraya. Kuzen pek de yetişirse bas da ama yetişmez bile. Şöyle bu oklar mükemmel. Uy, mega vuracak bir tane. Cellat. Kuzen iksir yok. Lan kuzen. Kuzen maçı sat. Hemen koçbaşımızı. Ay yanlış attım orayı. Arkadan mı? Arkadan celladı bırakalım. Okçuları ayıralım. Anlatı vurun bu keşke.
Kuzen ne yaptın? Mega yapıştırıyor. Mega uç oğlum uç. Lan kule gidiyor. Böyle fırın büyük amına koyayım. Aldık kuleyi. Yo yenilmişiz ya. Kuzen bas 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 toksik. Kuzen bas sana kuzen. He? Başka bu var bir. Başka emot tavuk at. Biraz kötü oynadık. Evet arkadaşlar, hain kuzeni çağırdım. Şaka şaka. Kuzeni çağırdım. Oyundan çıkmıştı. Yeri getirdim. Öyle ateş ruhuyla baş. Aynen. Bas koçbaşı. Bas bas. Ya mini pek de attı ya. Oo, kim mini pek de? Oo, elektron da attı. Sonra test yapacağım. Oo, kuleden sıfır hasar ama bizim hata çıkmamız lazım. Bas bas bas. Koçbaşı döndü ya. Dönmese alıyorduk. Orada cehennem ejderi fena iş yapıyor. Benim büyücü yetişmesi lazım ama kuzenim bir şey atması lazım. Ha, fırın at, fırın fırın. Kuzene gösteriyor fırın atması için ama. Mega. Kuzen oraya bir şey at kuzen. Prenses iki tane vurması iyiydi. Bir tane büyücü arkadan. Oo be. Ateş ruhu. Dev elektron falan. Oy. Saldır kuzen kuzen. Aldık kuleyi. İyi oyundu diyelim. Koç başı. Evet. Kuzen yapıştır, kuzen yapıştır, yapıştır.
Arkadaşlar şöyle sandık 3 yıldız. İyi altın elması. Son bir tane daha açtık. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Ben de like atmayı unutmayın. İlk Clash Royale videom. Ve görüşürüz, bay bay.